Merhabalar. Ne yazık ki Ege'de sular durulmuyor. Sadece Ege'de değil, aynı zamanda bugün de biliyorsunuz en üst düzeyden yapılan bir açıklama var. Güneydoğu'da her an harekat başlayabilir, Suriye harekatı. Bir taraftan işte orada harekat başlarken diğer taraftan çok garip biçimde Türkiye'ye ardı ardına tehditler yağmaya başladı Yunanistan üzerinden. Ege'de sular ısınıyor. Ege'de sular kaynamaya başladı. Hatırlarsanız size 3-4 video öncesi, hatta geçtiğimiz yıldan beri Yunanistan üzerine Avrupa'nın bir saldırı başlatmak istediğini, bunu da daha sonraki videolarımda anlattığım gibi Ukrayna'yı hani Rusya'nın üzerine nasıl kışkırttılarsa aynı şekilde Yunanistan'da şu anda Türkiye'nin üzerine doğru bir kışkırtma harekatı başladı ve galiba da buradan bir sonuç alacaklar. Çünkü Türkiye'nin tavrı gittikçe sertleşiyor. Diplomatik ilişkiler neredeyse kopmak üzere. Peki neler oldu? Bakın, daha 2 gün önce Brüksel'de Avrupa Birliği Liderler Toplantısı vardı biliyorsunuz. Dün basına hani açıklama yaptılar. 2 gündür devam ediyor. Burada Yunan Başbakanı Mitsotakis bir konuşma yaptı. Türkiye aleyhine bir konuşma yaptı ve hemen ardından da çıkan Macron Türkiye'yi açıktan tehdit etti. Ki Macron bunu sürekli yapıyor. Türkiye'yi devamlı tehdit etmek konusunda ısrarcı davranıyor. Ve unutmayın, o Macron'la da daha bir hafta bile olmadan, yani belki de 4-5 gündür tam hatırlamıyorum, üst düzeyde bir görüşme yapılmıştı Cumhurbaşkanlığı düzeyinde. Yani Macron'un dostluğu veya Avrupa Birliği'nin dostluğu işte buraya kadarmış dedirken gelişmeler yaşıyoruz. Bunlar çok önemli gelişmeler. Yani Türkiye'nin artık geleceğinin, kaderinin belirleneceği günlerden geçiyoruz. Yani çok ciddi bir sorunla karşı karşıyayız. Aslında bu yeni olan bir sorun değil. Biz bunu zaten hani uzun süredir bekliyorduk. Ancak hani kapının önüne tehdit gelince, tehlike gelince tehdidin ne kadar büyük olduğu ve stratejik ortaklarımız dediğiniz o ülkelerin aslında size karşı nasıl bir tehdit oluşturduklarını da burada gerçekçi anlamda görmeye başladık. Şimdi bakın, Avrupa Birliği toplantısında ne oldu? Önce Yunan Başbakanı çıktı ve şöyle dedi: Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'ndeki konuşmamdan rahatsız olmuş. Eğer rahatsız oluyorlarsa bu kendi sorunlarıdır, beni bağlamaz dedi ve hemen ardından ekledi. Yunanistan'ın çok güçlü dostları olduğunu Türkiye'nin idrak etmesi gerekir.
Yani Türkiye'ye Amerika üzerinden ciddi anlamda bir tehdit gönderdi ki bu konuşmayı yaptığında zaten Türkiye'nin Amerika'nın Yunanistan'da kurmuş olduğu 9 üsten söz etmesi Cumhurbaşkanı düzeyinde o konuşmanın tam üzerine geldiğini düşünün. Nasıl taşların yerine oturduğunu görebileceksiniz. Şimdi gelelim Emmanuel Macron'a. Macron, yani Fransa Cumhurbaşkanı çıktı ve çıkar çıkmaz da hemen ardından şöyle dedi. Yunan Başbakanı Türkiye ile ilgili endişelerini haklı olarak dile getirdi. Kendisine yürekten katılıyorum. Macron'un söylediklerini söylüyorum şu an. Ve şöyle devam etti Macron. Adalar Yunanistan'a aittir, tartışılamaz. Dolayısıyla 12 mil olayı getirdi ve Türkiye'yi Ege kıyılarından 100 metre bile açıkta gemilerini çıkartamayacak hale getirmekten söz etti. Ve şöyle devam etti. Fransa Yunanistan'ı sonuna kadar destekliyor ve Avrupa Birliği üyesi olan bir ülkeyi dışarıdan başka bir ülke tehdit edemez, izin vermeyiz, toplu halde tavır koyarız anlamında Türkiye'ye çok ciddi bir gönderme yaptı. Fransa bunu her zaman yapıyor mu? Fransa bunu her zaman yapıyor. Hep söylediğimiz gibi bizim böyle stratejik ortaklarımız olduğu takdirde zaten düşmana ihtiyacımız kalmıyor. Evet arkadaşlar, Amerika'nın 9 tane, aslında 12 tane ama 9 tanesi ana üs, 9 tane üssü, adalardakileri pek saymıyorlar. Yunanistan'da Türkiye'ye karşı en üst düzeyde harekete geçirmiş durumda, alarm verilmiş durumda. Onu söyleyebiliriz. Gelen haberler o yönde, yani Türkiye'nin herhangi bir harekatına karşı Amerikan üsleri direkt Türkiye'ye karşı koymak üzere harekete geçirilmiş durumda. Bir de bunun Güneydoğu ayağı var, Suriye ve Irak ayağı var. Orada zaten biliyorsunuz o terör örgütünü terör örgütü listesinden çıkardığı gibi yardım hani yapılabilecek örgütler listesinde de tutmaya devam ediyor. Onun haricinde açıktan destek verdiğini söylüyor. Onun haricinde bu Antony Blinken denen işte Dışişleri Bakanı 2018'de zaten Türkiye'ye şöyle bir suçlama getirmişti. Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'deki ve Irak'taki çıkarlarına aykırı hareket eden Türkiye Cumhuriyeti'ne Amerika yaptırım uygulamalı. Yani bunu söyleyen Blinken o zaman yani bir danışman görevi vardı. Şimdi Dışişleri Bakanı ve Türkiye ile görüşmeye devam ediyor. Dolayısıyla kimlerle dost olduğumuzu da çok net görüyoruz. Peki Fransa'nın kuyruk acısı nereden geliyor? Aslında Fransa birkaç kere geçtiğimiz yıl, yani pandemiye denk geldiği için bazen gözden de kaçabiliyor böyle şeyler. Bir şeye denk geldi.
Olaya denk geldik. Bakın bu çok önemli, onu anlatmam gerekiyor. O da şu, biliyorsunuz Akdeniz'de Türkiye haklı olarak bir hak iddia etti. Navtex ilan etmişti. Geçtiğimiz yıl Ağustos aylarında çok ciddi boyuta ulaşmıştı. Savaş gemileri orada, Amerikan, Fransız, İngiliz, Türk gemileri, Rus gemileri adeta gövde gösterisi yapıyordu. Yani böyle ince bir Sırat Köprüsü'nden geçtiğimiz günlerdi. İşte o günlerde Türkiye bir Navtex ilan etti ve Oruç Reis gemisi orada aramalara başladı. Fakat bu sırada Yunanistan'a ait Limnos isimli bir savaş gemisi, yani fırkateyn daha doğrusu, bizim Oruç Reis gemisine doğru hamle yaptı, müdahale etti. Hatta silahlarını doğrulttu, kitlediği biliniyor. Bunun üzerine Türkiye'ye ait bir savaş gemisi bu Yunanlıların fırkateynine direkt olarak vurdu, çarptı, hasar verdi ve savaşmayı göze alamayan Yunan gemisi kendi ülkesine doğru kaçtı. Bunun hemen ardından Fransızlar Yunanistan'a destek olabilmek amacıyla en gelişmiş, yani gemilerinden elektronik tertibatla yüklü bir gemilerinden birini gönderdiler. Fakat çok garip bir şey oldu Akdeniz açıklarında da. Akdeniz'in sınırından içeri girdikten sonra bir telsiz konuşması, ki o telsiz konuşması çok daha sonra yayınlandı. Yani biz bunu aslında Birleşik Arap Emirlikleri medyasından öğrendik. Türkiye'de Türk devleti bu konuda sessiz kaldı. Ancak çok garip, yani bakın şöyle bir şey var. Fransız gemisinin bir anda kilitlendiği bütün elektronik sistemlerinin kilitlendiği, hareket edemez hale geldiği Arap medyasında çıktı, Birleşik Arap Emirlikleri medyasında çıktı ve telsiz konuşması yansıdı. Bakın telsiz konuşmasında ne diyor Fransız kaptan? Navigasyonumuz çalışmıyor, silah sistemlerimiz off durumuna düştü. Gemimiz kilitlendi. Hiçbir şekilde hareket edemiyoruz. Üzerimizde tanımlayamadığımız ufalara benzer yüzlerce cisim uçuyor. Ne olduğunu anlayamıyoruz. Lütfen yardım edin. Bu yardım sinyali Yunanistan'a da ulaşamadı. Çünkü o uçan cisimler onu da engelledi. Ve dolayısıyla bu Fransız gemisi arkasına bakmadan kaçmak zorunda kaldı. Bunun yardım sinyalinin Yunan Sahil Komutanlığı'na ulaştırılamadığı da daha sonra Yunan medyasında ortaya çıktı. Şimdi bunun üzerine Amerika Birleşik Devletleri'nden bir gözlem gemisi acil koduyla Girit'e gönderildi ve daha sonra da Akdeniz'de görev yapmak üzere gönderildi. Ve yapılan açıklamada Türkiye'nin nasıl bir sistem kullandığını çözmeye çalışacağız şeklinde bir açıklama yapılmıştı.
Peki bu konuda Türkiye Cumhuriyeti yani Fransa'ya olsun veya diğer devletlere bir açıklama yaptı mı? Hayır, sessiz kaldı. Yani ne biz yaptık ne de biz yaptırmadık anlamında hiçbir cevap vermedi. Sadece olay medyaya yansıdığıyla kaldı. Ancak bu belli ki Macron'da bir kuyruk acısı oluşturdu. Çünkü en gelişmiş geminizi tehdit amaçlı Akdeniz'e gönderip Türkiye'yi tehdit edeceksiniz. Oradaki gemileri vurmakla görevli bir gemiydi. Fakat öyle bir hale getirildi ki gerçekten acınası hale düştü. Evet, bu konuda Türk devleti herhangi bir açıklama yapmıyor. Ancak benim aldığım hani bir takım bilgiler var bu konuyla ilgili uzmanlardan, ki bu işin uzmanları zaten biliyorlar kim olduğunu. Yapay zekalı biliyorsunuz şeyler var bizde. Ne diyelim, sürü dronlar, sürü drone diyeceğiz ama o sürü dronlar Suriye'de ya da Ermenistan'da kullanılanlar değil. Onlardan daha gelişmiş, daha farklı özelliklere sahip olanlar var. Şu anda bu Fransız gemisine kullanılanlar henüz daha savaş meydanlarına çıkmadı. Oldukça özel bir çalışma yapılmış, onların üzerinde yapıldı. Yani Aselsan tarafından geliştirildiği, Aselsan TÜBİTAK ortaklığında geliştirildiği söyleniyor. Özellikle bu elektronik aksamla çalışan bütün silah sistemlerini kitlemekle, yani kitleme özelliği olan, aynı zamanda da yok etme özelliği olan sürü dronlar kendi kendilerine karar veriyorlar. Bunu hiçbir şekilde Macron hazmedemedi. Hazmedemediği için her fırsatta ondan sonra sadece diline vurdu. Sadece diline vurarak Türkiye'yi Avrupa Birliği üzerinden, arkasına diğer devletleri de alarak ve Yunanistan'ı Türkiye'ye kadar özellikle kışkırtan devletlerin başında gelen Fransa, Türkiye düşmanlığını sürdürmeye devam ediyor. Konuşmasında ne diyor Fransız kaptan? Navigasyonumuz çalışmıyor. Silah sistemlerimiz off durumuna düştü. Gemimiz kilitlendi. Hiçbir şekilde hareket edemiyoruz. Üzerimizde tanımlayamadığımız ufalara benzer yüzlerce cisim uçuyor. Ne olduğunu anlayamıyoruz. Lütfen yardım edin. Bu yardım sinyali Yunanistan'a da ulaşamadı. Çünkü o uçan cisimler onu da engelledi. Ve dolayısıyla bu Fransız gemisi arkasına bakmadan kaçmak zorunda kaldı. Bunun yardım sinyalinin Yunan Sahil Komutanlığı'na ulaştırılamadığı da daha sonra Yunan medyasında ortaya çıktı. Şimdi bunun üzerine Amerika Birleşik Devletleri'nden bir gözlem gemisi acil koduyla Girit'e gönderildi ve daha sonra da Akdeniz'de görev yapmak üzere gönderildi. Ve yapılan açıklamada Türkiye'nin nasıl bir sistem kullandığını çözmeye çalışacağız şeklinde bir açıklama yapılmıştı.
Peki bu konuda Türkiye Cumhuriyeti yani Fransa'ya olsun veya diğer devletlere bir açıklama yaptı mı? Hayır, sessiz kaldı. Yani ne biz yaptık ne de biz yaptırmadık anlamında hiçbir cevap vermedi. Sadece olay medyaya yansıdığıyla kaldı. Ancak bu belli ki Macron'da bir kuyruk acısı oluşturdu. Çünkü en gelişmiş geminizi tehdit amaçlı Akdeniz'e gönderip Türkiye'yi tehdit edeceksiniz. Oradaki gemileri vurmakla görevli bir gemiydi. Fakat öyle bir hale getirildi ki gerçekten acınası hale düştü. Evet, bu konuda Türk devleti herhangi bir açıklama yapmıyor. Ancak benim aldığım hani bir takım bilgiler var bu konuyla ilgili uzmanlardan, ki bu işin uzmanları zaten biliyorlar kim olduğunu. Yapay zekalı biliyorsunuz şeyler var bizde. Ne diyelim, sürü dronlar, sürü drone diyeceğiz ama o sürü dronlar Suriye'de ya da Ermenistan'da kullanılanlar değil. Onlardan daha gelişmiş, daha farklı özelliklere sahip olanlar var. Şu anda bu Fransız gemisine kullanılanlar henüz daha savaş meydanlarına çıkmadı. Oldukça özel bir çalışma yapılmış, onların üzerinde yapıldı. Yani Aselsan tarafından geliştirildiği, Aselsan TÜBİTAK ortaklığında geliştirildiği söyleniyor. Özellikle bu elektronik aksamla çalışan bütün silah sistemlerini kitlemekle, yani kitleme özelliği olan, aynı zamanda da yok etme özelliği olan sürü dronlar kendi kendilerine karar veriyorlar. Bunu hiçbir şekilde Macron hazmedemedi. Hazmedemediği için her fırsatta ondan sonra sadece diline vurdu. Sadece diline vurarak Türkiye'yi Avrupa Birliği üzerinden, arkasına diğer devletleri de alarak ve Yunanistan'ı Türkiye'ye kadar özellikle kışkırtan devletlerin başında gelen Fransa, Türkiye düşmanlığını sürdürmeye devam ediyor. Şimdi belli ki Yunanistan üzerinden Türkiye'ye önümüzdeki özellikle Ağustos ayını daha önce de işaret etmiştim. Ağustos ayı bizim için çok tehlikeli. Yunanistan üzerinden Türkiye'ye çok ciddi bir tehdit gelebilecek. Yani bugün Yunanistan tehdidi de bırakın. Sadece ben 12 mil ilan ettim, bunu adalar dahil dediği zaman bırakın kendi kara sınırlarından da ilan edemez. Karasularından da ilan edemez. Böyle bir hakkı yok zaten. Bu direkt savaş nedeni olacak. Yani ve şu anki gidiş maalesef Yunanistan'ın böyle bir karar alacağı yönünde görünüyor. Yunanistan şu anda Türkiye'yi kendi karşısına almıyor. Arkasındakileri güvenerek alıyor. Yunanistan Türkiye ile savaşamayacağını çok iyi biliyor ama bugün Ukrayna-Rusya savaşı onun da önünde bir örnek olarak duruyor ve diyor ki aynı şekilde bana da silah yağacak. Arkadan bütün Avrupa'nın desteğini, Amerika'nın desteğini alacağım için Türkiye'ye karşı koyabilirim diye garip bir böyle saplantıya girişmiş ve Başbakan Mitsotakis galiba bu ütopyaya çok inanmış ki Belli ki gerekli adımları atmaya başlamış. Amerika Birleşik Devletleri'nde biliyorsunuz Mitsotakis bir konuşma yapmıştı Türkiye aleyhine ve senatörler ayağa kalkıp ayakta 3-4 dakika boyunca alkışlamışlardı. Bu direkt olarak Türkiye'ye karşı konmuş bir tavrın net göstergesiydi zaten. Oradan bir mesaj verilmişti Türkiye'ye. Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliğinde Biden ne dedi? Bir sorun olacağını sanmıyorum. Şimdiden onları üye olmuş gibi kabul ediyorum diye Türkiye'ye bir emrivaki yapmıştı. Ancak şu an görüldüğü üzere bu emrivakilerin işe yaramadığı, Türkiye'nin şu anda çok ciddi biçimde direndiğini görebiliyoruz. Peki Amerika Birleşik Devletleri'nin derdi ne? Amerika Birleşik Devletleri'nin derdi Güneydoğu'da tıpkı Suriye'de, Irak'ta yaptığı gibi Türkiye'yi çevirmek, Yunanistan üzerinden de batıdan da çevirmiş durumda. Bunun Rusya ile falan alakası yok. Bu kere artık bu anlaşılmaya başladı. Yıllardır ekranlara çıkıp ana akım medyada sizlere anlatanlar bunları söylemedi. Biz söylediğimizde de komplo teorisyeni olduk ama şu an artık nihayet söylemeye başladılar ama söylerken de birçoğunun içi acıyor. Çünkü bunlar biliyorsunuz ki Amerikan sevici. Amerikan sevicilerde böyle bir sıkıntı var. Şimdi Amerika'nın Türkiye üzerindeki bütün bu planları yeni mi başladı? Hayır. Bunlar yeni başlamadı ki. Ta 1970'lerden beri var. Türkiye 5 ayrı parçaya bölünecek şeklinde Türkiye'nin parçalanmış, bölünmüş haritaları Pentagon'un duvarlarında zaten duruyor. Yani duruyor. Yeni bir şey değil. Ancak hani bunlar sonradan bize yansıdığı için yeni olmuş gibi gösteriliyor. Şimdi şöyle bir örnek vereyim. 24 Temmuz 2002'de Challenge 2002 galiba öyle bir şeydi. Yani tam hatırlamıyorum. Çok büyük bir tatbikat yapıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nde, Nevada çölünde yapıldı. Aslında Nevada bölgesinde deniyor ama Nevada'nın çöllerinde yapıldı. Yani şeyde değil, şehirlerin yakınında, orası biliyorsunuz çölleriyle ünlü bir bölge. 2002 yılında 250 milyon dolar harcandı. Önce detaya gelmeden evvel o Challenge 2002 şeyiyle ilgili, tatbikatıyla ilgili size şöyle söyleyeyim. Amerika Birleşik Devletleri kolay kolay kendi ülkesinde tatbikat yapmaz. Bir kere bunu net olarak söyleyeyim. Amerika Birleşik Devletleri'nin savunma stratejisi yoktur. Çünkü kendisi savunmasını diğer ülkelerin üzerinde kurmayı planlamış, o kadar kendine güvene olan bir ülke haline dönüşmüş ki kendi ülkesini, topraklarının savunma mekanizması yok. Buna rağmen bu kuralı delip Nevada eyaletine bağlı o çöllerden birinde, devasa çöllerde 250 milyonluk devasa bir tatbikat yaptı. Şimdi bakın, tatbikatı direkt Pentagon'dan alınmış belgeden okuyorum. Nasıl olduğunu dikkat edin. Tatbikattaki hedef ülke iki nokta üst üste.
İki kıtada konuşlu bir ülke boğazları kontrol ediyor, deniz yollarını kontrol ediyor. Akdeniz'de bir ada ülkesiyle sorunları var. Ayrıca söz konusu hedef ülkede azınlık unsurlar da var. Senaryoya geçmiş. Senaryo iki nokta üst üste. Hedef ülkede meydana gelen çok yıkıcı bir deprem oluyor. Bu depremde eş zamanlı olarak uluslararası bir mahkeme ülkenin sınırlarıyla ilgili ve çıkarlarına, yani o ülkeye aykırı bir karar alır ve bunun derhal uygulanmasını ister. O ada devletiyle ilgili bir karar alır, ada devletini terk etmesini ister ve hedef ülkeden bunlar için bir çözüm önerir. Zor durumda olan ülkenin siyasileri bu öneriyi kabul etmek zorunda kalır ancak askerler yönetime el koyar, darbe olur diyor o ülkede ve darbe olduktan sonra ada devletini ablukaya alırlar. Bunun üzerine 96 saat içinde Amerika Birleşik Devletleri askerleri ve tabii ki müttefikleri 96 saat içerisinde söz konusu ülkeye müdahale edip işgal eder ve başkentini ele geçirir ve o ülke bambaşka bir yönetime kavuşur. Şimdi anladınız mı olayı? Bakın bu gerçekleşmiş, yapılmış, 2002 yılında kayıtlara geçmiş bir tatbikat. Türkiye üzerindeki planları sizlere başka türlü aktaranlara, ekranlarda aktaranlara, hala Amerika ile bir orta yol bulacağız, hala Amerika ile bir dostluğumuz var diyenlere bir gönderme yapıyorum buradan ve lütfen onları dikkate almayın. Çünkü sizleri bambaşka şekilde aslında manipüle ediyorlar, manipüle ediyorlar. Ve onların görevi bu zaten. Bu nedenle bu ülkede çünkü onlara çalışan birçok görevli var. Ve bunları ekranlarda görüyorsunuz. Bunların profesör, doçent, bilmem yazar, çizer, sanatçı adı altında birçok ünvanları var. Siyasetçi adı altında, iş adamı altında. Bunları da bir kenara yazın. Türkiye üzerindeki hiçbir şeylerinden vazgeçmeyecekler. Eli kulağında olan şu an Suriye'de ve şu an başladığını duyuyoruz. Bir taraftan Özgür Suriye Ordusu'nun harekete geçtiğini, özel kuvvetlerinde şu anda içeride faaliyetlerine başladıklarını, yani harekatın başladığı yönde kuvvetli duyumlar var. Türkiye hani resmi olarak da devlet açıklama yapmadı. Dolayısıyla o bölgedeki harekatla birlikte Yunanistan'ın saldırganlığı daha da artacak. Özellikle Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri'nin kışkırttığı Yunanistan üzerinden Türkiye'ye çok ciddi biçimde bir atak gelebilir. Türkiye Cumhuriyeti bunu biliyordur. Zaten üst düzey seslendirmelerde artık bunu bildiğini açık açık söylüyor. Üst düzey isimlerden duymaya başladık.
Dolayısıyla çok tehlikeli, tehdit dolu günlerden geçiyoruz. Artık bir gerçek var. Değişen dünya düzeninde Türkiye Cumhuriyeti'nin Avrupa ve Amerika ile, bakın ticari ilişkileri demiyorum ama siyasi anlamda, birlik anlamında ya da onlara hani bir şekilde biat eden ülke sınıfında olmayan Türkiye ile çok ciddi sorunları devam edecek. Bu savaşa kadar da gidebilecek gibi görünüyor. Artık bunu da hiç saklamıyorlar. Açık açık niyetlerini belli ettiler. O yüzden tabii ki ülke olarak hani en önemli önceliğimiz bunların bizi ayrıştırmak konusunda yapmış oldukları hamleleri boşa çıkartacak kadar birbirimize bağlanmalıyız. Ötekileştirmekten vazgeçmeliyiz. Bunun için de siyasilere düşen bir görev var. Yani bu ülkedeki bütün siyasilere düşen bir görev var, muhalefetinden iktidara kadar. Ötekileştirme yapmayın. Ötekileştirme yaptığınız sürece bunların ekmeğine yağ sürüyorsunuz. Kısa vadeli çıkarlar ülkenin geleceğine büyük zararlar veriyor. Bu nedenle bu ülkedeki siyasi söylemler acilen değişmek zorunda. Zaten gelecek günler Türkiye için oldukça sıkıntılı görünüyor. İkinci bir Ukrayna-Rusya provası Türkiye'de Yunanistan-Türkiye savaşı üzerinden devam edecek ve Yunanistan üzerinden Türkiye'ye korkunç ağır bir saldırı başlatılacak gibi görünüyor.